Hemşinlilerde tatlı bir telaş başlar Mayıs ayı gelince. Çünkü yaylalara göç başlar. Üç ay konaklayacakları yayla evinde gerekli olan eşyalarını bir ay öncesinden özenle hazırlarlar. İneğini, keçisini, tavuğunu hatta köpeğini alarak fındık ve çay bahçeleriyle süslü, rakımı az ancak sıcaklığı fazla olan köylerinden ayrılıp sıcaklığı az ama hayvanların otlamasına daha uygun olan yaylalara göç etmek için uzun bir yolculuğa çıkarlar. Bu yolculuk bazen iki yüz kilometreyi bulur. Doğu Karadeniz'de sahile yakın köylerden Bilbilan yaylalarına, Şavşat yaylalarına. Yaylalarda oksijenin bol olması, kent yaşantısının stresinin bulunmaması ve yemyeşil çimenlerde çocukların kuzularla birlikte oynamasına imkan sağlaması açısından başlı başına bir moral, sağlık kaynağı ve hastalar için şifa olan yaylalara göç etme geleneği Hemşinlilerin atalarından kültür kokan mirası hala özenle yaşatılıyor. Bu yaşam biçimi Batı Karadeniz'de bin sekiz yüz altmışlı yıllarda Hopa'dan başlayan göçlerle Düzce ili, Akçakoca ilçesi Hemşin, Karatavuk, Yeniceköy'ü ve Sakarya'nın Kocaeli ilçesi Açmabaşı ve kısmen de Karapelit, Çakmaklı ve Karasu ilçesinin Paralı köylerinde günümüzde hala yaşatılıyor.
Köyümüzün kurucularından Hacı Hafız Kara İbrahimoğlu'dur. Hopa'dan Akçakoca'ya gelip oradan Hemşin köyüne ve oradan Hemşin köyünden buraya Açmabaşı'na gelip buraya yerleşim olarak seçmiştir ve bir sürü aile getirmiştir. Yaklaşık yedi sekiz sülale vardır.
Bu bölgeye Hopa'dan, Hopa'mızdan, Hopa'mızdan e, takriben bin sekiz yüz ellili yıllarda göç olmuş. Karapelit, Açmabaşı, Hemşin Köyü, Karatavuk e, ve kısmen hemşilerin olduğu yine Çakmaklı, Kestanepınar köylerinde belirli tarihlerde, değişik tarihlerde yerleşim olmuş. bin dokuz yüz seksen iki yılına kadar seksen, buradaki son mezarımız, yani üzerinde Hopalı yazan mezarlar olarak e, bin dokuz yüz seksen iki yılına kadar en son Hopalı olarak yazardı. Bir de Gozluk köyümüz var. Ustabaşlardan e, insanlar yaşar orada. Gürcü köyüdür orada. Orada da halen yazarlar. Hopalı işte X kişi diye. Burada memleketlerinin belirli olmasına, bilinmesine, unutulmamasına vurgu yapmak için eski insanlarımız böyle bir yöntem e, geliştirmişler. E, bugün bu yöntem maalesef yok ama teknoloji geliştiği için işte sizler Hopa'dan, İstanbul'dan geldiniz. Burada bir çekim yapıyorsunuz. Bunlar hep işte insanlara birbirine yaklaşan etkenlerdir. Şimdi bu tür yazılara ihtiyaç tabii ki yok ama biz yine hepimiz birbirimizi bulabiliyoruz. Bu da insanımız için, kültürümüz için, ülkemiz için, bölgemiz için çok yararlıdır. Neden yararlıdır?
Samimiyet, akrabalık ilişkileri, sosyal ilişkiler sürüyor. Bu da toplumsal barışa hizmet ettiği için yararlıdır. Bunların sürmesi için elimizden geleni, elinden gelen herkes göstermeli diye düşünüyorum.